Merhaba, bugün e, Doktor Veysel Tolun'la hemşerimiz e, Biga'daki önemli bir buluntuyla ilgili konuşacağız. Merhaba hocam.
Merhaba İsmail.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Görüşmeyeli, eyvallah ben de iyiyim. Bayağı bir ara verdik. Bugün Dedetepe'yi konuşacağız, değil mi?
Evet.
Evet, oranın hikayesi nedir? Nasıl bulundu? Ne çıktı?
Şimdi daha önce e, böyle Biga'dan üç önemli arkeolojik eser diyerekten üç eserden bahsetmiştik. Bunlardan birisi Polyxena Lahdi'ydi, Gümüşçay'daki. Birisi Çan yakınlarında Altı Kulaç Lahdi'ydi. Bunların ikisi de şey, e, yani ikisi de mezar oluyorlar. Şimdi bu Dedetepe de aynı kategoride bir şey. Bu da bir mezar. Daha doğrusu bir tümülüs. Yani hani biliyorsunuz arkeologlara böyle bir de mezarcı diye bir ünvan eklerler ya. E işte bu mezarlara çok meraklı olduklarından. Çünkü bu mezarlar bize çok şeyler anlatır. E, bu tümülüsler de e, gerçekten önemlidir. E, tümülüs derken şunu da söylemek isterim. Arkeoloji literatüründe iki tane şeyi çok kullanıyoruz biz terimi. Bir tanesi bu tümülüs terimidir, bir tanesi de höyük terimidir. Bunların ikisi de yapay tepelerdir. E, höyük, höyükler böyle biraz daha geniş ve yayvan olurlar, daha geniş tepeler. Bunlar genellikle yerleşim yerleridir. Hani Alacahöyük, Çatalhöyük gibi. E, genelde tarih öncesi dönemleri içerirler böyle eski şeyler olarak. Tümülüsler ise yapay mezar yapılarıdır. Yani bir mezar odası yapıyorlar. Yani bir mezar odası. Bu mermerden, genellikle mermerden oluyordu. Erken dönemlerde ahşap da vardı Friglerde. Ondan sonra onun üzerine şeyle, toprakla şey yapıyorlar, örtüyorlar. Hani bazen aklıma şey geliyor, toprağı bol olsun diyoruz ya, oradan mı geliyor acaba diye de düşünüyor insan. Bunlar da yapay böyle yumurta gibi tepeler oluyor bu tümülüsler. Önemlidir. İşte bu Dedetepe'de bir tümülüs. Bu şey de böyledir. Ee, Polyxena Lahdi'nin bulunduğu şey de bir tümülüstür ama o enteresandır. Orada mesela mezar odası yoktu mesela. Hani lahit oraya böyle konmuş, etrafı tuğlalarla çevrilmiş ve üzeri toprakla kapatılmıştı. Mesela Çan Lahdi de şeydir, bir tümülüstür. Onun da mezar odası soyulmuş. Bu tümülüslerin maalesef günümüzde olduğu gibi daha o zamanlarda şeyleri çoktu. Soygun, soyguncuları, mezar hırsızları çoktu. Hatta bu yüzden böyle sahte tümülüsler yaptıklarını da biliyoruz. Yani içinde hiçbir şey olmayan tümülüsler yaptıklarını da biliyoruz.
Bugün biliyorsunuz böyle had safhada devam ediyor bu tahribatlar maalesef. Şimdi bu Poliksinel Lahdi bulunduktan sonra bu Bigalılar bilecekler, bizim Bigalılar. Böyle çok etrafta böyle tümülüsler biraz fazladır. İşte yok bir sürü birbirine görüyormuş da haberleşiyormuş da gibi böyle bir sürü şeyler söylerler ama sonuçta bunlar mezar oldu, mezar yapıları. İşte bu e, Poliksinel Lahdi bulundan, bulunduktan sonra bu mezar oda, bu tümülüslerin bir tanesinde müze kazı yapmak istedi. Acaba benzer bir, yani Poliksinel Lahdi'ne benzer bir eser o tümülüslerde de var mıdır diyerekten e, bunların hemen hemen en büyüklerinden birisi olan bu Dedetepe tümülüsünü seçti müze. Hatta daha sonra bizim ismimiz bir yerlerde geçmedi ama biz üniversite olarak da bu şeye katıldık kazıya. Bu kazı yirmi altı Temmuz'da başladı. yirmi yedi Ağustos'ta sona erdi bin dokuz yüz doksan dört yılında. Öğrencilerimizle birlikte biz de çalıştık bu kazıda. Şimdi size onunla ilgili bir kısa biraz bilgi vermek isterim.
Hocam,
Gümüşçay Dedetepe Tümülüsü.
Gümüşçay Dedetepe Tümülüsü sizin şu anda söylediğinizden anladığım kadarıyla daha önce soyulmamış bir şekilde mi bulundu?
Hayır, soyulmuştu.
Siz yani bir temiz bir yer bulalım diye açtınız, o da soyulmuş çıktı değil mi?
Biraz sonra. Yani, yani acaba ne içinde böyle bir ne, mezar odası var mıdır, bir lahit var mıdır? Evet vardı ama maalesef soyulmuştu.
Evet. Peki hocam, dinliyorum sizi.
Ee, ben bir ekran paylaşabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Nasıl gözüküyor? Görebiliyor muyuz? Ses gelmiyor İsmail. Sesimi duyabiliyor musunuz?
Hocam duyuyorum, sorun yok. Buyurun.
Tamam. Şimdi konumuz Biga, Gümüşçay, Dedetepe Tümülüsü. Şimdi Gümüşçay diyoruz ama eskiler e, bilirler ki buranın adı Demetoka'ydı. Şimdi Demetoka nerededir? Şu Biga Yarımadası'nın efendim kuzey doğusunda, şurada Biga yakınlarında, şurada, Biga şuralarda. Ee, bu haritalar çok önemlidir biliyorsunuz. bin yedi yüzlü yıllardan itibaren böyle antik e, yazar, e, antik yazarların şeylerinden yola çıkılaraktan çok sayıda böyle haritalar yapılmış. Bu antik kentler de bu haritalara işlenmiştir.
E, yani bazısı doğru, bazısı yanlış belki ama e, çoğunlukla dikkatle işte, şey yapmaya çalışmışlar. Bu hemen Demetoka'nın yakınlarında da Didymateihe diye bir antik kent gözüküyor. E, belli ki Demetoka adını bu antik kentten almış. E, bana göre de buralarda bir antik kent var. Önemli bir antik kent ama, kent ama herhalde oldukça toprağın altında olmalı ki biz onu henüz e, bulamadık. Ama varlığını nereden anlıyoruz? İşte Polyxena Lahdi'nden, efendim biraz sonra söyleyeceğim Dedetepe Tümülüsü'nden. Burada önemli bir kentin varlığı anlaşılıyor. Şimdi e, Amerikalılar burada biliyorsunuz çalışmalar yapmışlardı iki binli yılların başlarında. Burada böyle çok sayıda e, tümülüsler, tepeler tespit ettiler. Bunlardan birisidir Dedetepe Tümülüsü. Şurada da Dedetepe Tümülüsü. Şurası Kızönt'ün aşağı yukarı yedi kuş uçuşu yedi kilometrelik bir mesafededir. Hemen bunun yakınlarında da Çeşmealtı köyü var biliyorsunuz. O da üç kilometre kadardır e, Dedetepe. Bu Kargı çiftliğinin içerisinde e, kalır bu Dedetepe e, tümülüsü. Biz de zaten o zaman Kargı çiftliği çok e, yardım etmişti bize. Onların e, şeylerinde, binalarında kalmıştık. Dedetepe, e, bu yayınlandı bu şey, e, tümülüs, e, İngilizce'de olsa yayınlandı. E, tümülüsün görüntüsünü görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yapay bir tepedir bu, böyle şey. Bir, e, tabii bunlar e, tarım yapılaraktan yükseklikleri her sene her sene biraz daha alçalıyor ve yayvan bir hale geliyor ama bu eminim ki daha yüksek bir tepeydi böyle. Sonra zamanla böyle yayvanlaşıyor. altmış beş metre yüksekliğinde bir e, tüm, e, tümülüstür bu Dedetepe tümülüsü. Şimdi e, doksan dört yılının Temmuz ayında kazıya başladık dedim. E, bu böyle bir böyle bir tepe. Önce tartıştık bu kazıya nasıl başladık. Yani normal olanı şöyle oluyor. Genellikle bu yamaçlardan bir yerden giriyorsunuz ileriye doğru. Çünkü şeyi tahrip etmemek için tümülüsü. Ee, ama bu çok uzun, çok vakit alıcı bir şeydi. Bizim vaktimiz dardı. Dolayısıyla Nurten Hanım, o zamanki müze müdürüdür bu Nurten Sevinç. Ee, üstten şey yapmaya başladı, başlayalım dedi. Mesela buranın tabii giriş kapısı neresidir ondan da, yani içeride ne var ne yok zaten bilmiyorduk da varsa bir mezar odası ne taraftadır yönü, kapısının yönü ne taraftadır hiçbir şey bilmiyorduk tabii. Ve üstten kazmaya başlandı e, tümülüs. Tabii elle olmak, yapmak yine çok vakit alıcıdan biz sondajlarımızı yaptık. Belli bir yere kadar bir şeyler olmadığını gördük. Ondan sonra bir belediyeden bir kepçe geldi.
Çok doğru bir yöntem değildi ama kepçe maalesef e, bunun üst kısmını, bu topraklarını e, şey yaptı, e, aldı. Sonra şuralara kadar geldi kepçe. Ondan sonra biz e, klasik usullerimizle kazmaya devam ettik. Şimdi kazmaya devam edince böyle şöyle bir e, platforma denk geldik. Bu platform burada çizimini gördüğünüz gibi dört tane mermer, mermer bloğun yan yana gelmesiyle oluşmuş bir platformdu. Bunun ölçüleri de bayağı şey üç, üç elli, pardon, e, uzunlukları üç elli, seksen üç metre genişlikleri, otuz yedi metre kalınlıkları olan böyle dört tane blok ve birbirlerine böyle kenetlerle e, şey yapmışlar, bağlanmışlar. Demir kenetler hala üzerlerinde duruyordu bu demir kenetler. Ama mesela şurada tahribat vardı. Şurada bir tahribat vardı. Toprağın o kadar altında e, buraya kadar böyle demir çubuklar sokaraktan buraları tahrip etmeyi başarmışlar maalesef. Sonra biz etrafını temizledik. Aşağı inmeye devam ettiğimizde şu kapağı böyle yarı açık şekilde gördük. Yani baktık ki içeri girememişler yukarıdan. Ondan sonra aşağıya doğru biz kazmaya devam ettik. Ve şuraya, şu, şuraya kadar geldiğimizde bu kapak böyle biraz açıktı. Buradan içeriye baktığımızda maalesef e, soyulmuş olduğunu gördük.
Evet.
Evet, bu Dedetepe tabii soyulunca sadece, yani nedir içerisinde ne var? İşte mezar hediyeleri koyuyorlar. E, o mezar hediyelerinden pek bir şey kalmamıştı. Bir ahşap bir masanın bir ayağı kalmıştı. Bir kepçe, bir iki bir şey kalmıştı ama çok bir şey kalmamıştı. E, bunun ama çok şey bir özenle yapılmış bir mezar odası bu. Şimdi bunların yani tümülüsün altında bir mezar odası bu. Bunlara böyle genellikle böyle bir koridor bir şey de yapıyorlar böyle. Dromos dediğimiz böyle bir şey yapıyorlar. İşte bu bir kapak var. Bu bir kere yapıp kullanılmıyor yani bu mezar bir kere de, de kullanılmıyor. Aileden birileri vefat ettikçe kapak açılıyor, tekrar konuluyor. Böyle bir sistem de var. Bunun mezar odasının şeyi boyutları şöyleydi. Uzunluğu dört yirmi metre. Böyle dört yirmi metre. Genişliği üç altmış metre. Yüksekliği de içeriden bir doksan metre idi. Bu ölçülerde bir şey. Bu ahşap, bu blokların da ölçülerini söylemiştim. üç elli dört, seksen üç metre ve otuz yedi metre kalınlığında bir mezar odası idi. Şimdi mezar odasına baktığımızda tabii buralar hep toprak doluydu. Öyle. Ee, ama en dikkat çeken şeylerden bir tanesi boyalı e, mermer yataklardı. Biz bunları arkeolojide kline diyoruz. Kline, mermer yatak demek. Ve boyalarının gelmesi müthiş bir şey. Bu e, Çandaki lahitte de bu boyalar geldiği için çok önemli. Böyle. Bir de tabii duvar işçiliği çok dikkat çekiyor. Bir metre yüksekliğinde olduğunu söyledim içeride şeyin, odanın. Yani buradan o kadar düzgün taş şey, bunlar bu arada Marmara mermerinden yapılmış. O zamanın, o antik dönemin en önemli mermer ocaklarından birisidir Marmara. E, Prokonesos e, diyoruz oraya.
Adadan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, Marmara Adası'ndan bahsediyorum. O mermerden yapılmış mezar odası. E, gerçekten müthiş bir işçilik ve araya hani ne derler kağıt falan girmesi mümkün değil yani bu kadar düzgün.
Evet.
İki tane kline ve üzerleri boyalıydı. İşte ölüler buraya, buraya yatırılıyorlardı.
Peki ke-, kemik kalıntısı var mıydı hocam?
Ee, vardı kemik kalıntıları, biraz az miktarda olsa vardı. İşte ölüler buraya yatırılıyorlar. Ee, böyle yenilere gelince biraz kenara konup yenileri konuluyordu. Ee, yanlarına da ölü yedeğleri e, bırakılıyor idi. Sonra bu klineler e, Çanakkale Arkeoloji Müzesi'nde, yani Troya Müzesi'nden önceki müzede bu şekilde sergilenmeye başladılar. Şimdi burada bu e, şeyler, motifler çok ilgi çekici. Şöyle biraz daha, evet şurada. Görüyorsunuz iyon sütun başlıkları gibi böyle e, boyayla yapılmış bunlar. Sonra yani bunu böyle vazo resimlerinde, kabartmalarda pek çok yerde bu motifleri görüyoruz. Bu yüzyılda çok yaygın bir motif bu böyle. Ee, böyle bir sütun gibi böyle iyon başlıklarından oluşmuş bir şey. Bu ilk bulunduğu zamanlar şeyler. Ee, en dikkat çekici süslemelerden birisiydi bu bezemeler.
Dene, dönem olarak Helenistik mi burası hocam? Arkaik değil değil mi artık?
Hayır, burası burası arkaik e, sonu diyelim.
Evet.
Klasik başı, arkaik sonu diyelim.
Hı.
Yani dört yüz seksen dört yüz altmışlara e, tarihlendi burası.
altmış. Evet.
Şimdi günümüzde e, bu Dedetepe Tümülüsü son şeyimizde Çan e, Altı Kulaç Lahdini görmüştük. O giriş kısmında bu Troas kentleri bölümünde bir köşede şey var, Altı Kulaç Lahdi, öbür köşede de bu Dedetepe tümülüsü var.
Evet.
Şurada onunla ilgili küçük, küçük bir bilgi var, Tepe tümülüsü. Şurada bir plan çizimleri var. Bir de şurada düğmeler var. Şurada düğmelere basıyorsunuz. Şöyle bir görüntü çıkıyor karşınıza. İşte bu klinenin üzerinde böyle ölüler böyle yatıyorlardı. Biraz canlandırma, güzel bir canlandırma böyle bu şekilde e, önemli bir buluntu kazandırmış oldu müze, e, arkeoloji müzesine.
Evet. Böylece e, kısaca Dedetepe Tümülüsü'nü gördük. Tarihi olarak da dediğim gibi dört yüz seksen dört yüz altmış. Yani biz böyle e, dönemleri arkaik dönemler, klasik dönemler, Hellenistik dönemler diye ayırıyoruz böyle tarih tarihte. Bu arkaik dönemlerin sonu, klasik dönemlerin başı oluyor bu tam bu tarih.
Evet.
dört yüz seksen dört yüz altmış e, burayı kazan Nurten Hanım'ın verdiği e, tarihtir. Evet, isterseniz bunu kapatabiliriz. Evet.
Bakın hocam. Peki
Kısaca böyle şey yapmış yap oldum. Evet, sorularını alayım.
Dedetepe Tümülüsü'nün de, Dedetepe Tümülüsü'nün bize söylediği en önemli şey nedir hocam? Şimdi bunu şunun için soruyorum. Mesela e, Polixena'da çok ilginç bir vasfı vardı. Unique'ti. E, arkaik döneme ait tek süslemeli lahit olması hasebiyle. E, şeyde de e, nedir? Altı Kulaç'ta da resimler renkliydi. Burada da renkli kısımlar var. Bunların önemi, özellikle önemi hakkında bir şeyler söyler misiniz?
Ve de, ve de ters. Evet. Evet. Şimdi, şimdi şöyle, e, tabii eserler şu önemli, bu önemli falan diye bizde ayırmak çok doğru bir şey değil. E, bizim bilgilerimizi e, pekiştirmiş oldu bu Dedetepe Tümülüsü. E, yani mezar odası şeylerin, e, yani bu bölgedeki tümülüs geleneğinde bir mezar odası geleneğinin var olduğunu anladık bunun sayesinde. Şeyde yoktu bu Polixena'da. E, yani malzeme olarak Marmara mermerini kullandıklarını e, gördük. E, bu klineler bütün tümülüslerde olan bir şey, bu mermer yataklar. Ölü hediyeleri hepsinde olan bir şey. Yani bildiğimiz bilgileri biraz pekiştirmiş olduk ama boya her zaman çok ilgimizi çeken bir şey. Mesela boyaların gelmiş olması tabii çok şey. Yani boyalar günümüze kadar gelebilmiş. Özellikle bu motifler de çok böyle yaygın kullanılan motifler. O, o sütun başlığı gibi böyle motifler. E, keşke başka yerlerdeki örneklerini de koysaydım. Pek aklıma gelmedi. E, o dönemde en çok kullanılan motifler. Yani bunu vazo resimlerinde de bu motifleri görüyoruz. Kabartmalarda da görüyoruz. Böylece tarihlemede bize oldukça yardımcı oluyor bu şeyler. Yani yeni bir şey söylemiyor bize, bildiklerimizi pekiştiriyor diye.
O da çok önemli hocam.
Bu da önemli.
Evet. Peki çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim İsmail.
Bir başka programda görüşmek üzere.
Yani evet, Bigalıları biraz daha bilgilendirdiksek ne ala.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim hocam.
Kendine iyi bak.
Sen de.